Herkese merhaba kıymetli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün çevremizde deve dikenleri var. Ee, onları paylaşacağız sizlerle. Tabi bayağı bir vakti geçmiş ama deneyeceğiz bakalım yenir mi? Şöyle çocukken koparırdık ama evet, bunu bıçakla keseyim. Evet, çocukken tabi tarlaya falan gittiğimizde bunları şöyle soyar yerdik. Böyle acısı falan yoktu. Yani marul, marul kökü gibi tadı vardı. Tabi çoktandır yemiyoruz ama bir bakalım. Şöyle bir soyalım. Evet, soyma işlemi gerçekleşti. Tabi şuralar biraz sert gibi ama hafiften ekşimsi bir tadı var. Ama tam da kartlaşmamış, yani yenecek kıvamını koruyor. Şöyle bir tane daha keselim. Şimdi e, kıymetli izleyenler, bunun tabi şurası büyüyor. Şu dikenli kısım esas, ya şuralarda da var. E, şöyle bunlar büyüyorlar. E, iç şöyle e, yuvarlak bir hal alıyor, şöyle halka şeklinde ve içlerinde bunun tohumu oluyor. Bir ay sonra bu gene yenilebiliyor, yani içindeki şeyler. Amerika'da yapılan bir araştırmada karaciğer açısından yani faydaları tespit edilmiş bu deve dikeninin. Ee, karaciğer için faydalı olduğu söylüyor, söyleniyor. Yine kalp ritmini düzenlediği yine uzmanlarımız tarafından ifade ediliyor. Tabii bu konuda bir araştırma yapılmış mı bilmiyorum. Ayrıyeten bir de tabii birçok faydası olabilir ama tabii benim bildiğim bunlar olduğu için bunları ifade ediyorum sizlere. Yani kan şekerini de düşürdüğü söyleniyor. Yine İnternette, YouTube'da izlediğim bir YouTuber kanser olmuş ve bunun az önce gönde-, gösterdiğim dikenlerinin o halka şeklinde olan yerde tohumları oluyor. Tabi o Eylül ayı gibi galiba ya da işte tam tohumlar oluştuğu zaman yemiş. Ben diyor kanseri bununla yendim. Yani o bu deve dikeninin tohumlarıyla yendim diyor. Tabi bilemiyoruz ne derece doğru ama biz çocukken böyle dediğim gibi az önce de ifade ettim. Ee, bunları yerdik. Böyle aklıma düştü. Hem dedim sizlerle paylaşayım. Ee, hem de e, birkaç tane faydasını da yine sizlerle paylaşmak istedim. Tabii biz Allah her şeye bir şifa gizlemiş. Zaten birçok ilaç da bitkisel şeylerden yapılıyor. Yani bir sıkıntısı yok, yenebilir. Tabii bu dikenlerden çok var böyle. Şunlar değil. Deve dikeni değil. Şunlar. Şöyle. Şunlar değil ama şunlar deve dikeni. Az önce de ifade ettim. Şu kısımları böyle yuvarlak bir hal alıyor. Yine şuradan çıkmış. Buradan çıkmış şöyle. Bayağı bir var. Ee, şöyle e, tohumlar yavaştan böyle oluşmaya başlamış şuralarda. Ee, tabii bunu yiyenler ben bir ay sonra bu halka şeklini alacak. Onu soyup yiyorlar. Enginar tadı e, varmış o kısımda içinde. Tabii ben o şekliyle yemedim ama bu şekliyle yedim. Burası yol kenarı. Burada bayağı bir deve dikeni var. Tabii şifa Allah'tan, Bismillah deyip yiyebiliriz. Hastalığımız da yoksa ben tabii öyle bir aklıma düştü yiyeyim dedim. Kıymetli izleyenlerim, bir paylaşımı da burada noktalıyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.